Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Böyle bir sayılar yazdık. Sayıları. Bunları hangi sayıyı atarlarsa burada bardaklara da sayılar yazdık. Altında da çeşitli şeyler, küçük büyük şeyler var. Onları alıyorlar. Şimdi buraya topu atabilecekler mi?
Hadi bakalım. İlk Emir başlasın, ben mi? Başla sırayla.
Tamam Emir başla.
Atamadı. Sıra bende.
Buraya da böyle yaptık kaçmasın diye. <laughs>
Evet. Ve olmadı.
Anne.
Bekle annem. At şimdi.
At bakalım. Olmadı. Çok hafif.
Oy, kaçtı yine ya.
Ya. Ama bu olmuyor.
At Emir'cim.
Çok kötü.
At Emir'cim.
Çok berbat bir şey.
Bekle Emir.
Abone olmayı.
Arkadaşlar hiç olmuyor.
Bir şey.
Emir bekle. Hayır ablan da.
Yes.
Oo!
Ben de.
Anne.
Dur.
12. 12'yi bul bakayım.
Tam da burada.
Eylül içine bak.
Büyük ödül 1000 TL. Bir ilimizin adını söyle.
Çevir yazıyı. Yazıyı çevir. Arkadaşlar da görsün. Bir ilimizin adını söyle.
Büyük ödül 1000 TL.
Ödülü alabilmek için bir ilimizin adını söyle.
Şimdi ödülü alabilmek için bir ilimizin adı Bolu.
Hadi bir. Heh, Bolu. Tamam. O 12'yi oradan al.
Olabilir. 12 artık gidiyor.
Hadi Eylül, Emir'cim devam et.
Hadi at. Bir dakika ama durun durun durun.
Oh.
12'yi çıkartalım mı? Ha, çıkarmışız, tamam.
Çıkardım ben. Evet.
Devam edelim sıra.
Eylül başlar başlar. Emir'cim sıra sende değil.
Başlar başlamaz büyük ödül.
Başlar başlamaz Eylül büyük ödülü aldı.
Çok zor arkadaşlar atabilmek.
Bekle.
Emir bak şöyle atacaksın abla.
Topumu.
Yani hafif yani. Böyle atmaman gerekiyor.
Tamam sen at. Yavaş atın, yavaş bekle.
Olmadı. <laughs> Çok zor.
Bir tane daha.
Emir ablan da.
Çok zor.
At. Hadi şimdi arkadaşlar çok zor atıyorlar.
Devam ediyoruz.
Bunu böyle çevirdik. Birazcık böyle yaklaştıralım size doğru. Hadi.
Hadi Emir'de sıra galiba. Bu daha zor sanki. Elim gitti. 2.
2. 2 nerede? Burada.
Burada. <gasps>
Oo şeker. Hadi Emir.
Onu da alalım Emir'e. Hadi bakalım. Devam.
Eylül ödülleri alıyor.
Olmadı.
Tüh.
Hadi Eylül.
Ne? Bayağı dedim. Mesela.
Bak Emir'cim hafif at.
Emir bekle.
Girdi çıktı.
Emir.
Hafif.
Ateş.
Bak yani şöyle. Olmuyor.
Emir.
Ben bütün ödülleri aldım neredeyse.
Emir.
Değil ama olmadı.
At anneciğim.
Bir şey ya.
Yine gitti.
Demeyeceğim. Hadi.
Emir yavaş.
This is.
Bak yavaş.
This is hatta.
Gir.
Oo.
Dur dur dur.
Bekle Emir'cim.
Onu saymıyoruz kesinlikle.
11.
11.
11 burada.
Oh no! <laughs>
<laughs> Çeksene şeyi.
Almasan da olurmuş.
Büyük ödülü aldın. Şeker aldın Eylül.
Emir.
Yok.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Emir'cim. Benimki hep giriyor yani.
Boş. Dın dın dın.
Emir'cim. Emir. Olmadı. Hafif. Bir dakika.
Aa, ama boşa girdi ya.
Boş.
Emir'cim.
Ya.
Ya olsun annem. Hadi devam et.
Ama güzel attın. Hafif bak yavaş at bak. İyi izle. Dedim ve benim yavaş atayım.
Emir sen çok hızlı atıyorsun annem.
Emir'cim, Emir.
Tamam.
Gitti gitti, bu çok kötü gitti.
Aa, bekle.
Ama sıra sende değil.
Pembeler değil.
Olmuyor.
Aa, bu için.
Girdi ama boşa girdi.
Eylül. Aa.
7.
7 Emir'cim.
Gel. 7 bak orada. Onu al koş.
Be.
Bir şey tahmin ediyorum. İki tane bir şey aklımda.
Kaç o? 20 TL.
7'yi de çıkartıyoruz. 7'yi çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet. 7'yi de çıkartalım. Hadi şimdi kim devam ediyor?
İstediğim. Boş.
Hep orası geliyor ama.
Hep oraya geliyor bana. Ve boş. Alalım bunu.
Emir'cim bekle.
Devam et. Dur dur. Yani yavaş atayım diyorum. Olmuyor. Kaç tane sayı kaldı?
2, 4, 6, 8 tane. Bir kere de ben atabilir miyim?
Tamam hadi.
Bir el ben atayım, tamam mı?
Tamam hadi.
Evet, şimdi biz atalım bakalım şimdi.
Evet annem de.
Ama ceza böyle kötü şeyler gelirse yapmam ben, tamam mı?
Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok.
Ben mi atıyorum?
Evet.
Oh.
<gasps> Boş.
Boşa geldi ama bekle. Sıra bende.
Evet. Boş. Aldı. Annem atıyor. Ve olmadı. <laughs> Emir iki hiç olmadı.
Bekle Emir'cim.
Ay, ay.
Olmadı. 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 Boş.
Boşa gitti Emir'cim. Dın dın.
Dın dın dın.
O ne ya?
Benimki de boşta.
Boş. Hadi devam edin.
Evet, Eylül oyuna geçti. Göründüğü kadar da kolay değilmiş. Şimdi şunu şöyle çevirelim.
Tabii ki de.
Belki bu tarafa daha iyi geliyordur sonda.
Çok fazla zor. Böyle olsun.
Hadi devam ediyoruz.
Emir yapsın. Olmadı. Hafif yavaş. Çok yavaş oldu. Ve olmadı. Benim toplarım hep bu tarafa gidiyor. Çok hızlı atıyorum ya. Bir ayarını tutturamadım. Hayır. Dur sen bende. Ama Emir beklemiyor ki.
Bitti.
Bir ben de. İçinden çıkıyor.
Oo, yes.
Oo.
Boş. Boş değil mi?
Boş değil çevirdik ya. Bir.
Bir
Bir
Bir.
numara.
nerede? Bir numara.
Orada. Oh no!
<laughs>
Ben yiyeyim mi?
Yeah.
Hayır.
Hayır.
Ben sıkacağım. <laughs>
Bir numarayı alalım.
Ma.
Yalamak mı istiyorsun, sıkayım mı?
Göz.
Sıkayım. A de.
A.
Dur, herkes görsün.
L.
Şimdi
Ah, içine gitti. Hadi.
A de.
A.
Ay, yeter. Ay.
Çok geldi ya. Ben de sıkayım mı?
Sık. <laughs> Ne oldu Emir?
Emir. Acı mı? İyi.
<laughs> Hadi devam.
Hadi bakalım. Devam. Kim devam ediyor?
Den. Dun
Emir bulmuştu. Sıra sende.
Sıra ben.
Bekleyin.
Kaç tane kaldı? 2, 4, 7.
7. Bekle.
Evet, devam ediyoruz.
Bekle. Şimdi Emir sen at. Boşa attıydın. Beklemedin. Sen de Eylül.
Yaklaştım o kadar.
Geç.
Bekle ablan da. Sen attın onu.
Çok kötü gidiyor. Hadi. Ama girmiyor. Ama girmiyor. Bir dakika. Ayarını yapacağım ben şimdi. Bir dakika. Hadi oldu. Ne girdi?
Boşa gitti.
Oldu dedim.
Hadi sıra kimde?
Ben atayım.
Olmadı. At bakalım.
Emir sen de. Oo.
Yes! Bağırma. 3.
3.
O değil bu.
3 burada Emir'cim.
Bu.
Bak.
O.
Biber.
Oh my God.
Aa, güzel ama o biber çok faydalı.
Ye bakalım.
Ye hadi. Bir tane ısır ye hadi annem.
İki ısırık.
Bir tane.
Seviyorsun ya, kahvaltıda yiyordun.
İki ısırık yemesi lazım.
Acı biber değil, tatlı güzel. Beğendin mi? Güzel değil mi? Sağlıklı.
Hadi bakalım devam.
Üçü de alıyoruz.
Bak üçü de alıyoruz. Bitti. Bakalım.
Anam 6 gitti.
Benim topumda.
Hadi sıra kimde? Eylül'de.
Ben de. Hadi bakalım. Bayağıdır atamıyorum ya. Gitti.
Emir açıldı. Ah geri çıktı be. Boş.
Borç.
Bir dakika bende. Bak şunu atıyorum. Atamıyorum. Şaka gibi. Şaka gibi. Onu alamayayım. <laughs> Zaten boş gitti o.
Gerçekten.
Şunu deneyelim. Benim topumu hemen.
Oo, <laughs> Emir bir daha attı. 8.
8.
8. Oo, Emir.
İstediğim ödül gitti.
<laughs> Ne bunlar Emir? Leblebi şeker. Sen de alabilirsin annem istiyorsan Eylül.
<laughs> Ceza ödülünü vermiyor.
Vermiyor da. Az önce limonu veriyordun.
Limon cezaydı. <laughs> Sıra bende.
Tamam. Evet arkadaşlar, Eylül'de sıra.
Olmuyor ya, olmuyor yani.
Bitiremediler bir türlü.
Dur.
Bebe.
Boş.
Boşa gitti.
Aa, Emir seninkini attı.
Attı bana attı.
Evet, pembe attı.
Attı, attı, attı. Alacağım.
Bekle Emir'cim.
Alıyorum. Kendi şeyini attım.
5.
5.
Ama, aa.
Yok almıyorum.
Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Kızılcık.
Çok güzel. Kızılcık tadı çok güzel.
Ama çok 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 ekşi.
<laughs> Limondan da ekşi mi? Limonda hiç ekşimiyordun az önce.
Tabii.
Tamam, onları da kaldır. 8'di değil mi o?
Hı hı.
8 değil. 8'i kim koydu buraya?
5. Emir koymuştur.
8 gitti miydi?
Bitti.
Evet, 8 kalkmamış. Al onları.
Bitti.
Bekle.
Ya. Oh. Olmadı maalesef.
Emir'in yüzünden ceza yedim ya.
Meda.
Hadi.
Ben.
Emir bir tane. Bekle. Bekle.
Bu arada çekirdekli. Kenarda kaldık değil mi?
Evet.
Şu. Ben de.
Hadi. Kimde sıra?
No.
Tamam.
That's my task.
Taş makas.
Taş, kağıt, makas. Hayır. Kağıt yaptı ve ben de. Kendi bilerek hilecilik yapıyor. Ve ben yine de atamıyorum. Atacağım.
Ata.
Atamadım.
Atamaz.
Hayır, atacağım.
Bebek. Atamaz.
At. Şaka mısın?
Nasıl dedim?
Atıyorum. Son.
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Emir seninki boşta. Emir Eylül'ünki 9.
9 9 9 bu.
9 9 bu.
9 var.
Ya!
Oh my God!
<laughs>
Arkadaşlar boş koymuşum.
Kaldır Emir, kaldır. Soğan.
Arkadaşlar ben hay oyun dışı.
<laughs>
Bir şey.
Oha, embriyo.
Emir bir gel, bir gel. Bak şimdi Emir'in attığı şey yüzünden oldu değil mi?
Yani attı girdi.
İkiniz aynı anda attınız.
Evet, evet.
O mu attı?
İkimiz aynı anda attık.
Onunkine çarptı da mı girdi seninki? Onunki de girdi ya.
Bilmiyorum ki, görmedim.
Şunu sen yiyorsun. Bunu da Emir yiyor.
Ay, Emir yedi.
Emir, siz soğanı seversiniz ki. Ah.
Evet.
Emir soğana bayılır.
Acı olacak şimdi.
Hmm.
Ah!
Oh. Hadi kimde sıra?
Ben attım.
Ne?
Aa dur. 9 almamışız.
Aa, en son ben attım o yüzden.
Emir sende hadi.
Sen de zaten. Beni uçuyor ya bildiğin.
Girmiyor. Olmuyor.
Atışım. Geri geliyor. Girdi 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 girdi.
Oo, dur bir dakika Emir'cim bekle.
4.
4'ü al oradan.
4'ü alalım lütfen. 50 lira. Bütün paraları aldım bugün.
Oo, 50 TL. Bunu da al. O yazıyı da al. Bekle annem.
Hadi be.
Topumu da atayım.
Dur bu madem dur. Dur. Bir tane.
50 lira. Bütün para ödülleri kazandım neredeyse.
İşte son 2 kaldı hadi.
Anne anne.
Bu toplar bitinceye kadar, bittikten sonra da artık bitiyor.
Hayır, olamaz.
Çünkü atılmayınca atılmıyor hadi. O topları bitirinceye kadar atıyorsunuz, ondan sonra bitiyor hadi.
Tamam hadi Emir, hadi atmamız gerekiyor. Birini sen, birini ben. Hayır hayır.
Boş.
İki yerde kaldı arkadaşlar.
Olamaz. Ya Emir dur, yavaş at. Attım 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 tanesini.
Bekle annem.
Kurtardım. 10.
10 bekle.
50 aldım, 20. <laughs> Ya.
Bakabilir miyim Eylül? Eylül bunu sen koymuştun hatırlıyorsan. <laughs> 25 kuruş.
Ya atamam ya.
<laughs> Kendisi koydu, kendisi düştü.
Neymiş bu? 10.
Hadi Emir'cim, hadi bir tane 6 kaldı.
Hayır.
Hadi şuraya, şurada, tam burada. Hadi at bakalım.
Emir'in hakları bitti.
E sen buradan koydun. <laughs>
Ama ondan önce de vardı bende.
Değil mi?
Ne? Bir tanesini koydum.
Tamam, kaç tane koydun?
O yüzden bitmedi arkadaşlar. Ya.
Emir al.
Bunu koyana kadar yapacağım. Oh, atamıyorum.
Tamam, senin aklında bir. Emir hadi.
Tamam, benim bitti. Ben toplarımı alıyorum. Bitti. Emir'in artık şovunu görüyoruz. Emir hadi at ablam. Hadi Emir.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi yavaş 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 at. Yavaş. Yavaş, çok yavaş.
Oo, ama yanlış yere girdi.
Ne?
Olsun.
6. Bunda ne varmış?
Altıda ne varmış?
Aa, şeftali. Çok güzel. Çok severim.
Ve git.
<laughs> Emir. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Biraz uzun bir video oldu. <laughs>
Uzun bir video.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz
Like atmayı
Emir
Abone olmayı.
abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen abone olun.
Hadi bay bay.
Bay bay.